Dijiveyn Podcast kanalıma hoş geldiniz. Ben uzman çocuk gelişimci Hatice Kübra Baylan. 9. bölümümde sizlere Brain Rot'tan bahsetmek istiyorum. Yani beyin çürümesi. Dijital dünyanın zihinsel yorgunluğu diye de biliriz aslında. Hepimiz o hissi biliyoruz. Bir ekranın karşısında saatler harcamış ve zihinsel olarak tükenmiş hissetmek. İşte buna artık bir isim var. Brain Rot deniliyor. Peki bu sadece bir trend mi yoksa modern hayatın bir gerçeği mi? Aslına bakılırsa kelime anlamı olarak brain rot'u şöyle söyleyebiliriz. Aşırı dijital tüketimden kaynaklanan zihinsel tükenme. Bunu yaşamayan çok nadir kişiler, bölgeler veya durumlar olduğunu düşünüyorum. Çünkü dünya genelinde internet kullanımı veya mobil cihaz kullanımıyla birlikte bu verilerin arttığını zaten biliyoruz. Bunu internet kullanımının olmadığı ülkeler ve bölgeler gerçekten çok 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 hani ilkel kalmış yerler olabiliyor. Kabile bölgeleri veya çöl bölgeleri, hani hiçbir şekilde o iletişimin sağlanmadığı yerler olarak ele alınabiliyor. Ama bunun dışında bir de daha uç kısmı var. Her şeyin dijital olduğu, ekran olduğu bir işte şehirleşme, metropolleşme noktası var. Bunların her biri aslında bu kavramın neden bu kadar gündeme geldiğini de anlatabiliyor. Peki 2024'te neden bu kadar popüler oldu? Çünkü Oxford sözlüğünün Word of the Year olarak seçtiği bir kelime oldu. Yılın kelimesi seçildi. Seçilme sebebi de en çok kullanılan, sosyal medyada en çok dile getirilen ifadelerden biri olması. Aslında 1980'lerde olması lazım bir yazarın kitabında geçirdiği entelektüel çürümeden bahsederken kullandığı bir ifade. Ancak sosyal mecralarda kullanılmaya başlandığından bu yana gerçekten trend etkisi oluşturdu. Peki biz bu podcast'te neler konuşacağız? Brain rot'un ne olduğunu konuştuk. Nasıl oluşacağından, nasıl oluştuğundan biraz bahsedeceğiz. Belirtilerinin neler olduğu ve bundan nasıl korunabiliriz'i konuşmaya çalışacağız. Peki brain rot sosyal medyada ya da sosyal içeriklerde geçirilen uzun saatlerin ardından gelen zihinsel bulanıklık aslında. Ve bu sadece gençlere özgü değil, her yaştan insanın yaşadığı bir problem. Böyle hani bazen şey deriz ya, acı eşiğim yüksek veya benim acı eşiğim alçaktır. Hani işte elime bir iğne battığı zaman hemen canım yanar ya da ağrılarıma uzun süre dayanabilirim. Son noktasına kadar ağrı kesici içmem, işte ağrı eşiğim yüksektir çünkü dediğimiz yerler vardır ya. Bence bunda da bu zihinsel bulanıklığa giden nokta da yer yer yaşlara göre değişebiliyor. Nedeni ise elbette ki gençlik ve yaşlılıkla ilgili o fiziksel dinamik ve genç olmakla ilgili en nihayetinde işte gözlerin daha az yorulmuş olduğu bir dönemde daha çok ekrana maruz kalmaya, yani biraz daha dayanıklılık olmuş oluyor. O gözler hani biraz daha dinç olduğu için, fakat bunlar aynı zamanda da çok çabuk tüketebilen durumlar olduğu için her halükarda olumsuz bir getirisi olmuş oluyor. Yani gençlere özgü olmadığını, her yaştan insanın yaşadığı bir problem olduğunu tekrar söyleyebiliriz. Ve şuna sebep olan şeylerden birisi, tüketiyoruz ama anlamıyoruz. Böyle bir hisse sebep oluyor. Devam eden bir bilgi akışı var, süreklilik var ve bunun içerisinde kayboluyoruz aslında. Nasıl popüler hale geldi dersek, aslında mizahi olarak da medya platformlarında bir kavram olarak ortaya çıkması da yine söz konusu. Gençler arasında da sık kullanılınca tabii ki böyle trend olaraktan, hatta hangi ayda yükseliş gösterdiği bu kullanımların da ifade edilmişti bir grafikte Oxford'un sitesinde. Peki brain rot'un belirtileri nelerdir? Zihinsel ve duygusal belirtilerinden bahsedeceğim. Bir de davranışsal belirtilerinden bahsedeceğim. Zihinsel ve duygusal belirtiler şöyle olabiliyor. Dikkat dağınıklığı ve odaklanma zorluğu ki keza yani bu odaklanmak, fokuslanmak veya bir şeye gerçekten bildirim almadan ya da bir odada ekran olmadan çalışma halinin zorluğundan bence herkes artık söz edebiliyor. Ekranın olmadığı bir oda neredeyse yok gibi. Bu bazen televizyon oluyor, bazen telefon oluyor, bazen bilgisayar oluyor ama bir şey oluyor mutlaka. Ve bilgiye doymuş hissetmek ama hiçbir şey öğrenmemiş gibi hissetmek. Bu da çok yaşanıyor. Bir ortamda konuşulurken herkes aynı konu üzerinden "Aa, evet ya doğru" diyerek söze girip ama ayrıntılarıyla ilgili bir şeyler sorulduğunda ona cevaplar verilemiyor. Bu da bir noktada aslında bilgi sahibiymiş gibi olup ama bilgi sahibi olmadığını hissetmemize yol açıyor ve bu bize tam anlamıyla mış gibi bir yaşam hissi veriyor. Mış gibi yaşam da samimi olmuyor ve bir süre sonra karakterimizi inşa ederken de doyumsuzluğa sebep oluyor. Bu anlattığım içerikler çoğunlukla yetişkinlerin yaşadığı şeyler, fakat çocuklar da buna artık kullandıkları ekranla ve ekran süreleriyle birlikte maruz kalıyorlar diyebiliriz. Sürekli yorgunluk ve tükenmişlik hissi de oluşturuyor. Bu da çok fazla. Evet, tabii ki çalışma hayatı, bir geçim derdi, bunlarla birlikte veya okul, eğitim sistemi gibi düzenlerin bir yorgunluğu tabii ki olabiliyor. Zihin yorgunluğu oluşturuyor bunlar. Ancak Bunları sağaltabileceğimiz bir şeyler yapmıyorken, yani dümdüz gökyüzüne bakmak, biraz doğada yürüyüş yapmak, ayaklarımızı toprağa değmek, bir hayvanı sevmek gibi hiçbir uyaranın olmadığı vakitle kendimizi sağaltmadığımız gibi üzerine bir de sürekli hem görüntü hem ışık hem ses uyaranının olduğu ve bir getirisinin olmadığı hale kendimizi bıraktığımız için, yani neyden bahsediyorum? İşten, okuldan veya benzeri bir yerden gelip bir koltuğa uzanıp sadece Reels kaydırmak ile yorgunluğumuzu attığımızı düşündüğümüz yerde daha da yorulmaya başlıyoruz ve bu bir yerde de artık tükenmişlik hissine, bizi sürekli yorgunluk hissine götürüyor. Peki davranışsal belirtilerinde neler var brain rot'un? Saatlerce scroll yapma ama zamanın nasıl geçtiğini anlamama, yani sürekli kaydırma ama zamanın nasıl geçtiğini anlayamama. Zaten İnternet bağımlılığının da en belirgin özelliklerinden bir tanesi zaman kavramının kaybolmasıdır. Kendinize bu anlamda elinize telefonu alırken ben işte 5 dakika kadar kullanıp sonra bırakacağım gibi hedefleriniz olabilir veya sadece girdiğimde WhatsApp mesajlarımı cevaplayacağım, diğer bildirimleri şu anda ellemeyeceğim gibi kurallar koyabilirsiniz. Ben bunu kendimde deniyorum çünkü çok fazla bildirim var ve onlara cevap da vermem gerekiyor ve her birine hepsini aynı anda yaparsam hayatımın akışını sağlayamıyorum. Böylece diyorum ki şu anda bir tane mesaj gördüm ve onun önceliği olduğunu biliyorum. Onun acil cevaplanması gerekiyor. Doğal olarak bu vesileyle ben şu anda sadece işte şu sosyal medyamdan gelen cevapları, soruları cevaplayayım ve diğer şeyleri daha sonraya bırakayım diyebiliyorum. Ve davranışsal belirtilerden bir diğeri sosyal medya bağımlılığı belirtileri oluyor. Sürekli bildirim kontrolü veya sosyal medya üzerinden konuştuğumuz için kendi paylaşımımızı defalarca kez dönüp dolaşıp okumak, aldığı etkilere, tepkilere bakmak veya bunun hangi noktaya geldiğini görmek ya da yeni trend olan trend topik üzerinden bir şeyler söyleme ihtiyacıyla bir arayışa girmek gibi sadece orası için bir şeyleri üretmeye çalışma halinde. Yine bu bağımlılığa giden belirtileri de oluşturuyor bir noktada. Ve offline aktivitelerden keyif alamama hali. Bir arkadaş toplanmasında bilmiyorum yapıyor musunuz ama bu buluşmamızda ekran hiç olmasın arkadaşlar diyerek ekranları kapatıp bir kenara kaldırdığımız veya en basitinden kimsenin masaya telefon bırakmadığı buluşmalarınız oluyorsa veya bunu yapmaya niyet ediyorsanız ve bunu yaptığınızda da bir sıkılma hissi oluşuyorsa, yani her halükarda elinizi bir yere atma isteği duyuyorsanız bu da yine brain rot'un belirtilerinden bir tanesi diyebiliriz.
Peki neden biz bir brain rot yaşıyoruz? Dijital platformların tasarımı en öncelikli olarak sayabileceğim şeylerden bir tanesi aslında. Yani bizlere öyle bir şey sunuyorlar ki sonsuz kaydırma özelliği var. Infinite scroll deniyor. Sonsuz bir şekilde kaydırıyorsunuz. Yani kimsenin alınacağı, kırılacağı, ay benim gönderime bakmadın, bana şunu etmedin deme durumu olmadığı, kimseye hesap vermediğimiz, doğal ve akışında istediğimiz gibi kullandığımız, canımız istediğinde pat diye kapattığımız bir kaydırma özelliğiyle gündeme dair bilgi sağlayabilen bir noktası var ve bu bizleri kendi içine çekiyor. Yine aynı zamanda bu dijital platformların kullanıcıları kendisini de platformda tutmayı hedefleyen algoritmaları var yine. Bunlar çok sık güncelleniyor ve kendi dinamiklerini çok oluşturuyor. Bir yerden sonra da zaten bizler o bize hizmet ediyor gibi görünse de bizler ona hizmet etmeye başlıyoruz. Yine bununla beraber bilgiyi aşırı yüklemek, bilginin aşırı yüklenmesi de bize bu brain rot halini yaşatıyor. Yani gün içerisinde maruz kalınan bilgi miktarının artışı bizlere daha özellikle de bilgiyi seven, öğrenmeyi seven insanların ya evet şunu da öğreniyorum, ya evet bu da çok güzel gibi doyumsuz bir halde bilgi öğrenmeye başladığımızda da aslında bunun da bir olumsuz yanı var. Sindirilmemiş bilgi bir yerden sonra çöp olmaya başlıyor ve bu bir noktada başarısız da hissettirebilir. Yine hangi bilgilerin değerli olduğunu ayırt edememe hali de söz konusu oluyor. Bu da çok zamanla gelişen bir aslında beceri. Nasıl? Örnek veriyorum, bir üniversite öğrencisi kendi okuduğu bölüm dışında başka başka alanlarda seminerler dinlemeye niyet ediyor ve gitmeye hazırlanıyor ki bunu sivil toplum kuruluşlarında çok rahat sürdürebilir bu isteğini. Ancak işte o gün burada da program var, şu gün burada da program var, aynı güne şunlar şunlar denk geliyor diyerek her programa gitmeye çalışmak, her bulunan yapılan eğitime veya benzeri şeye katılmaya çalışmak bir noktadan sonra doğru bilgiyi veya kendine ait olabilecek yolda ben şu nokta üzerinde yoğunlaşıyorum denilmemiş bir yolda her yere atlanılan ve öğrenilen bilgi de aslında bir bilgi topluluğu oluşturmuyor. Zamandan götürdüğü gibi insanın kendi, yani yorgunluk oluşturuyor, bir vakit ayrılıyor oraya. Bu online bile olsa, online eğitimlerin peşinden koşuyor bile olsak, ya ben şu eğitime evet şu an ihtiyaç duyuyorum, gidebilirim veya ya ben bu bilgiyi şu an öğrenmek istiyor muyum, istemiyor muyum gibi kendimize kotalar koyabiliyor muyuz? Örnek veriyorum, ben kendimden örnek vereceğim.
6 Şubat depreminin olduğu dönemde ben sosyal medyamın bir aylığına dijital detoks olaraktan kapatmıştım. Benim için zor bir şeydi. Daha önce hiç o şekilde o kadar uzun bir süre kapatmamıştım ve o dönem tez yazıyordum. Yüksek lisans tezi, aynı zamanda da yeni doğan bir bebeğim vardı. Onunla ilgileniyordum ve bir şeyleri sağlayabilmem adına kapatmam gerekiyordu. O dönemde de 6 Şubat depremi yaşandı ve herkes oradan haber alıyor. Ben de çok üzüldüm. Haberlerden sadece bilgi alabildim ve sürekli haberlerin başında değildim. Telefon kadar tabii ki televizyon ekranı başına geçemiyorsunuz. Telefondan daha hızlı görüyorsunuz her şeyi. Ben bir şekilde o sık gelen mesajlara ve haberlere maruz kalmadım. Maruz kalmadım diyorum çünkü yeni anne olmuştum ve orada yani enkaz altından çıkarılan bebekleri görmek, annelerin feryatlarını duymak çok içselleştirebileceğim sahnelerdi. Ben bunları yaşamadım ama yaşayan, yani sürekli o bildirimleri alan yakın arkadaşlarımdan, onlar da yeni anne olmuşlardı. Onlardan hani şey bildirimlerini almıştım. Ya hani durup durup gece kalkıp beşikte bebeğimi kontrol etme ihtiyacı duyuyorum gibi kaygı seviyesinin yükseldiği anları öğrenmiştim ve ben o dönem tez yazıyordum. Bu benim için çok da iyi bir durum olmazdı. Benim de kaygı seviyemin o kadar yükselmesi. Bu anlamda aslında başka bir ihtiyacımdan dolayı tezimi daha rahat yazabilmem için, zihnimi daha dinamik tutabilmem için yaptığım bir adımdı benim için, önceliğimdi ve bu benim için doğruydu diyerek yaptığım bir hareketti. Ama bununla beraber 6 Şubat depreminin bilgilerini almamam, bir yandan hani hesabımı açsam mı, ben de hani bir şey yapabilir miyim de düşündüm çünkü yer yer. Ve sonra dedim ki hani sürekli bilgi almak bana yarar sağlamayacağı gibi üretimimi de engelleyecek. Onun yerine ben hemen gerekli bilgileri çevremden alıp oradaki çocuklar için ne yapabilirimi düşündüm ve hali hazırda çıkarttığımız dergimize bir iyilik eki hazırlayıp grafiker arkadaşlarımla görüşüp işte STK ile görüşüp yönetimle görüşüp bir oradaki çocuklara gönderebileceğimiz, giden ekiple gönderebileceğimiz iyilik ekleri çıkarttım. Bunları aşamalarını takip ettim. Farklı STK'larla göndermeye çalıştım ve bunların peşinden koştum ben de. Vaktimi ekran üzerinden o bildirimlere harcamak yerine böyle üretime çevirmiş oldum. Bu yüzden hani demek istediğim şey hangi bilginin değerli olduğunu ayırt edememe halini de kontrol etmek tamamen bizim elimizde. Yine neden brain rot yaşıyoruzun cevabına bakarken kendi davranışlarımız da bunu etkiliyor. Boş vakit doldurma ihtiyacı diye bir ihtiyacımız var. Aslında bizim kadim geleneğimizden gelen öğretimiz şudur. Bir iş bitir, yani bir işi Bitirdikten sonra hemen bir diğerine başla veya bir işte yorulduysan diğerine geçerek dinlenmeye başla diye bir halimiz var. Keza bunu bilimsel olarak, yani beynin işleyişi anlamında da anlatan hocalarımız var. Deniliyor ki beyin öyle boş duracak bir yapıda olan bir varlık değil. Beyni boş bıraktığınız zaman o başka şeyler düşünmeye başlar ama bir şekilde çalışır. O yüzden biz onu sürekli yönlendirebiliriz. Ne olur? Yönlendirdiğimiz şeyin yoğunluğu bizim belirlediğimiz şeye göre değişir. Bazen daha yoğun bir şeyler yaparız, söyleriz. Bazen daha hafif şeyler yaparız. Böylece beyni bir şekilde aktif tutar. O boş vakit dediğimiz şeyleri aslında boş vakit olmadığını fark etmekle ve bunu sadece ekranla dolduramayacağımızı gündemimize getirerek bize kendimize yardımcı olabiliriz. Ve uygunsuz saatlerde sosyal medya kullanımı da yine bu bizi sıkıntıya sokan kendi davranışlarımızdan bir tanesi. Örnek verecek olursam uyumadan önce, yani sağlıklı olanın uyumadan bir saat önce ekranın kapatılması ve hiçbir ekranla ilgilenilmemesi gerektiği yönünde oluyor o mavi ekran sebebinden. Ancak bunlar tabii ki gündeme getirilip ya ben artık buna bu şekilde başlıyorum denilecek meseleler, bir veya iki defa yapılarak halledilecek şeyler değiller. Ve son olarak brain rot ile başa çıkma yolları neler olabilir? Aslında az önceki kendimden anlattığım anekdotta da dijital detokstan bahsettim ama bunu kısa süreli de yapabilirsiniz. Ben çok uzun bir süre yapmıştım ve ciddi manada oradaki yaptığım dirayetimi şimdi takdir ediyorum. Yani girmemek, ki sosyal medyayı kullanmayı seven birisiyim. Hani girmemek, bakmamak, bunlar çok önemli şeylerdi. Bir ay boyunca bunu yapmış olmak sonrasında bana gerçekten çok artı dönüşleri oldu. Odaklanmam konusunda, kendime dönmem konusunda bana yardımı olan bir durumdu. Ama bunun yerine gün içerisinde de zaman zaman ben o dijital detoksu mutlaka yapıyorum. Bazı günler bunu yapmama asla fırsatım olmuyor ama ben bunu dengeliyorum. Tıpkı bir yemek diyeti gibi aslında. Hani bir gün çok yoğun hamur işi yediysen diğer gün biraz daha bunu dengeleyecek hareket edersin ya, ya da ona göre sporunu yaparsın. İşte bunun gibi günün belirli saatlerinde ekranlardan uzak kalmak yine kendiniz için yapabileceğiniz küçük dijital detoks örneklerinden olabilir. Ya da bilinçli bir şekilde ekransız zamanlar planlamak, yatmadan bir saat öncesi gibi veya yemek saatinde cihazları kullanmamak gibi. Bununla beraber bilinçli dijital kullanım da yine brain rot'un oluşmasını engelleyebilecek şeylerden birisi. Sosyal medya tüketimini belirli sürelerle sınırlamak.
Bunlar için telefonlarınızdaki atıl süreler veya işte uygulama sınırlayıcı, ekran süresi sınırlayıcı uygulamalar var. Onun alarmlarını kullanmanızı tavsiye ederim. Kendinizi haftalık olarak ekran sürelerinizi görüp, yani bakıp ne kadar yükselmiş, hangi günler, hangi saat dilimlerinde yükselmiş, hangi uygulamada daha çok yükselmiş, bunları kendinizce analiz edip sonucuna ve çözümüne bakmanız bence yararlı olacaktır. Bununla beraber bir diğer madde ise bildirimleri kapatmak ve sadece ihtiyaç halinde cihazları kullanmak. Bildirimin kapatılması gerçekten çok çok etkili bir şey. Ben bir keresinde tamamen bütün uygulamaların tek tek bildirimlerini kapatmıştım. Yalnızca işte WhatsApp'ın açıktı. Çünkü oradan iletişim sağlamam gerekiyordu. Ve aramalarımın açıktı. Ama bunu sürdüremedim. Benim iş deneyimimde bu sürdürülebilir bir şey değildi. Bunun yerine çalışma anlarımda ekrandaki odak sürelerini açtım. Yani telefonu odak moduna aldığınızda veya iş moduna aldığınızda hiçbir bildirim gelmiyor, ses çıkmıyor. Böyle olduğu zamanlarda da sizin dikkatiniz dağılmamış oluyor. Örnek veriyorum, şu anda bir podcast kaydı yapıyorum ve şu an odaklandığım tek şey bu. O yüzden de arkada benim kişisel odak modum açık aslında. Bununla beraber alternatif alışkanlıklar yine kendimize sunmak çok önemli. Nedir? Bazen çocuklar için de, bazen değil çoğunlukla çocuklar için de bunu hep kullanıyoruz. İşte çocuğa ekranı tamam vermeyelim ya da süreli verelim. Fakat geri kalan zamanda ne yapalım? Çocuğun işte eline bir alternatif bir şey sunmazsak, bu demek değil ki sürekli onunla bir şey yapalım ama hani ona bir alternatif sunmazsak, göstermezsek o zaman çocuk neyle ilgilenecek? Tabii ki en kolay olanı ekrana tekrar tekrar yönelmek isteyecek. Bunu biz kendimiz için de sağlamamız aslında güzel bir şey oluyor. Ne yapmalıyız? Kitap okumak gibi aktiviteler. Bundan herkes hoşlanmayabilir. Açık hava aktiviteleri yapılabilir. Tiyatrolar, sinemalar, konserler, bunlar gündeme getirilebilir. Veya fiziksel hobiler edinilebilir. Ne gibi? Dışarıda arkadaş buluşmaları, belki alışverişler, belki bir yeni yer keşfi gibi fiziksel aktiviteler buraya eklenebilir. Yine pek çok insanın yaptığı gibi meditasyon ve mindfulness pratikleri zihni rahatlatmaya yardım eden etkinlikler oluyor. Sosyal medyanın ve işte diğer ekranla ilgili her şeyin bize sunmuş olduğu uyaran fazlalığından arınabilmek için zihnimizi kendi içinde odaklayabilme becerisi geliştirmemiz gerekiyor. Bunun için de gerçekten içe dönüş, öze dönüş, bizim namaz kılmak gibi kendimizi tek bir yere odakladığımız ve o odakladığımız şeyin de soyut bir odak olması, Allah'la birebir olduğumuzu hedeflediğimiz ve onu düşündüğümüz o yerde aslında pek çok içsel dengeyi de kendimizde gün içerisinde sağlamaya çalışıyoruz. Bunun gibi beynin de Bir şeye odaklanmasına yardım etmek için bu sürekli olan odaklanma, meditasyon halleri bizim için gerçekten zihni rahatlatacak şeylerden birisi oluyor ve brain rot'un bizlere ulaşmamasına yardım ediyor. Yani brain rot dijital dünyanın kaçınılmaz bir sonucu gibi görülebilir ama aslında kontrol bizde. Dijital alışkanlıklarımızı değiştirerek zihnimizi yeniden tazeleyebilir ve daha anlamlı bir dijital deneyim yaşayabiliriz. Yani yaşayabiliriz bu şekilde. Siz de bugün bir adım atın ve zihninize hak ettiği molayı verin derim ben. Bu gerçekten ihtiyacımız olan bir şey. Peki şunu da sormak isterim ki sizce dijital dünyada zihinsel sağlığımızı korumak için başka neler yapabiliriz? Ben aklıma gelen örnekleri sıraladım burada. Ben sizlerin düşüncelerinizi de benimle paylaşmanızı isterim. Hesabıma yazmayı, anlattıklarımı beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma yorum yapmayı unutmayın, abone olmayı unutmayın. Ben burada sizlerin dönüşleriyle kendi anlattıklarımı şekillendirmeye çalışıyorum çünkü. Teşekkür ediyorum. Herkese kolaylıklar dilerim.